Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in vel âgıbeti lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ya Rabbi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin senden istemiş olduğu bütün hayırları biz de senden ister. Yine Efendimizin sığınmış olduğu bütün şerlerden biz de sana sığınırız. Ya Rabbi, Hazreti Adem atamıza ve Hazreti İbrahim atamıza bilmedikleri kelimeleri öğrettiğin gibi bize de bilmediğimiz kelimeleri öğret. Öğrenmiş olduğumuz bu kelimeler ile amellerini ve ilimlerini artırdığın kullarından olmamızı her birimize nasip ve müyesser eyle inşallah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Sünen-i Tirmizi'de geçmiş olan yiyecekler bölümüyle ilgili başlık altında zikredilmiş olan bir Müslümanın hayatında en önemli etkenlerden ve günlük yaşantısının içerisinde uyguladığı bu yeme halini inşallah aktarmaya çalışacağız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yeme ile ilgili bölümde bize neler tavsiye etmiş veya kendi uygulamaları nasılmış, bu okumuş olduğumuz hadislerden inşallah göreceğiz kardeşler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz et yemek nasıldır? Yani et nasıl yenilir diye bize bu şekilde bir başlık atıyor İmam Tirmizi ve altında da Safvan bin Ümeyye radıyallahu anhudan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Eti dişlerinizle ısıra ısıra yiyiniz. Çünkü bu şekil yemek daha lezzetli ve daha hoştur. Eti dişlerinizle ne yapın? Isıra ısıra yiyin. Zira bu şekilde yemek daha lezzetli ve daha hoştur diye Efendimiz bize bildiriyor. Biz de bu şekilde yeme halinde olursak daha çok lezzet alacağımız ve hoşumuza gideceği durumu ortaya çıkmış oluyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etin hangi çeşidini severdi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de bir insan olmasının yanında onun da insanlar gibi yemede içmede sevmiş olduğu etkenler vardı. Et yerken bu etin hangi çeşidini sevme durumunda Ayşe validemizden gelmiş olan bir rivayette Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme etler içerisinde ön but daha sevimliydi. Ön butu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz daha çok severdi. Fakat et ve etli yemekleri çok az bulurlardı. Yani ön butu sevmesinin yanında her zaman ön but yeme durumunda oluyor muydu? Hayır. Her zaman da ön but yeme durumunda olmuyor. Etli ve et yiyeceklerini çok çok az bulma halinde oluyordu. Ve etlerin içerisinde ön kol daha kolay pişmiş olduğundan dolayı bu ön butu severdi diye bize rivayet ediliyor. Biz de yaşamış olduğumuz zamanda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin etli yemekleri ve et devamlı yemediği durumunu aklımızdan çıkarmamalıyız. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah azze ve celle'nin en sevgili kuluydu. Allah azze ve celle onu en çok seviyordu. En çok sevmiş olduğu kulu yaşamış olduğu bu yeryüzü hayatında çok sevmiş olduğu etlere ulaşabilme imkanı olmasına rağmen, o etlerin kendisine verilme durumunun önü açık olmasına rağmen birçok ganimetler alınmasına, birçok savaşlar kazanılmasına, birçok zengin sahabelerin bulunmasına rağmen onlardan et talep edip de günlük et kesme durumunda, hayvan kesme durumunda ne olmuyordu? Bulunmuyordu. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünya hayatını Allah azze ve celle'ye karşı yapması gerekli olan ibadetlerle daha fazla geçirme halindeydi. Asıl gayesi ve amacı da Allah azze ve celle'yi razı etmek ve onun rızasını kazanmaktı. Biz de yaşamış olduğumuz dünya hayatında Rabbimiz azze ve celle'yi razı etmek için çaba ve gayret sarf edenlerden olalım kardeşler. Zeytinyağı yemek olarak ve tedavi olarak da kullanılma halinde olur mu? Zeytinyağı yemek ve tedavi olarak da kullanılma halinde olur mu? Ki Allah Azze ve Celle ve tin ve zeytunu diye ne yapıyor? İncire ve zeytine yemin atarak Tin suresinin başında bize bildiriyor. Yani zeytin kıymetli bir yiyecektir. Ve bu noktada Ebu Esid radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Zeytinyağını yiyiniz ve sürününüz çünkü o bereketli bir ağaçtandır. Zeytin ağacının kendisi bereketlidir. Zeytin de güzel bir bitkidir. İnsanların bugün kahvaltıda en çok tüketmiş oldukları kahvaltı çeşitlerinden bir tanesidir. Aynı zamanda bu zeytinden oluşmuş olan yağını da ne yapınız? Sürününüz, kullanınız ki bir tane rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz 40 gün boyunca zeytinyağı ile vücudunun tamamını yağlama halinde olan, zeytinyağını kendisine bütün bedenine süren kişinin 40 gün sonrasında kendisine müptela olmuş olan 3 harfli cinlerin kendisinden uzaklaşacağını ne yapar? Bize bildirir. Yani zeytinyağını da biz okuyarak, rukiye yaparak vücudumuza sürdüğümüz zaman o zeytinyağının bize Allah'ın izniyle şifa olacağı halinde unutmamalıyız. Yemek nasıl yenmelidir? Bugün insanların yemek yeme hallerinin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin buyurmuş olduğu bu rivayete uygun olup olmadığını düşünelim. Ki Ayşe validemizden gelmiş olan rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Yemek yiyeceğinizde Bismillah deyin. Başında unutursanız hatırladığınız an önünde de sonunda da Bismillah deyin. Bismillahi evvelihi ve ahirihi diye ne yapın? Hem bu yiyeceğiniz sonraki yiyeceklerinize hem de daha önceki yemiş olduklarınıza besmele çekme durumunda bulunun. Fakat bugün insanlar maalesef Bismillah sözünü ne yapmazlar? Kullanma halinde olmazlar ki kullanmadıklarından dolayı da o yiyeceklerini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine Sünen-i Tirmizi'de geçmiş olan bir rivayette buyurur ki yemeğe başlarken Bismillah deyin. Eğer siz Bismillah ile başlamazsanız o yiyeceğinizden, yemiş olduklarınızdan ve içtiklerinizden şeytan lanetullahi aleyhu da ne yapar? Yer ve içer. Şeytanın yemesini istemiyorsak başında Bismillah deme durumunda olmalıyız kardeşler. Yemeklerden sonra eller mutlaka yıkanmalıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin uygulamalarından bir tanesidir. Yemeğe başlamadan ve yemeği bitirdikten sonra ellerini yıkama hali. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan gelmiş olan rivayette göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Şeytan veya değişik mikrop, böcek ve bakteriler hassas ve yalayıp yok edicidirler. Kendinizi onlardan koruyun. Her kim elinde yemek bulaşığı ve kokusu varken yatıp uyursa ve geceleyin kendisine bir şey olursa kendisinden başka kimseyi suçlamasın. Yemeği yedikten sonra elini yıkama halinde olmaz ise kendisine ne olur? Şeytan, mikrop ve böcekler bulaşma durumunda olur. O bulaşmış olan şeytan, böcek ve mikropların kendisine vermiş olduğu zararlardan dolayı eğer kişi elini yıkamadan yatmış ise sabahleyin de kalktığında kendisine bir durum olduysa kendisinden başka kimseyi ne yapmasın? Suçlamasın diye Efendimiz bize buyuruyor. Ve yiyecekler bölümünde de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu buyurmuş olduğu rivayetlere istinaden İbn Abbas radıyallahu anhu'ya ki zaman zaman yiyecekler bölümünde bu hadisi aktarıyoruz. Zira bu rivayet hayatımızın her alanında en önemli yapmamız gerekli olan uygulamalardandır. İbn Abbas radıyallahu anhu'ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bismillah de, önünden ye, yemeğin ortasından yeme ve sağ elinle ye diye ne yapıyor? Tavsiye ediyor. Yani kişi Bismillah diyecek, sağ eli ile yiyecek, yemeği tabağın ortasından yiyecek ve Tabağın ortasından yemesinin yanından bu şekilde başkalarının önüne kaşığını uzatma halinde olmayacak. Bu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin uygulamalarındandır. Yani Bismillah demesi, sağ elle yemesi, önünden yemesi, tabağın ortasından yememesi gerekmektedir. Zira yemeğin bereketi nerededir? Biz onun nerede olduğunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bildirmesiyle bilmemekteyiz. Yemeğin bereketinin nerede olduğunu bilemezsiniz. Ondan dolayı yemeği önünüzden yiyin diye Efendimiz bize buyuruyor. Ve içecekler bölümünde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz çoğu sarhoşluk verenin azı da nedir? Haramdır. Cabir bin Abdullah radıyallahu anhudan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün şöyle buyurdu. Çoğu sarhoşluk verenin azı da haramdır. Kişiye çok içtiği, yediği veya çok süründüğü zaman sarhoşluk verme durumu var ise bunun azının da haram olduğunu ne yapıyor? Efendimiz bildiriyor. Şıra yapıldıktan sonra bir gün içinde içilmelidir. Fazla bekletilirse sarhoşluk verecek hale gelir. Ayşe validemizden rivayet edilmiş olduğuna göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için tulumlar içerisine şıra kurardık. Tahliye deliği bulunan tulumun ağzı bağlanırdı. Sabahleyin kurduğumuz şırayı akşam içerdi. Akşam şıra kurardık. Sabah o akşam kurmuş olduğumuz şırayı içme halinde olurdu diye ne yapıyor? Bize rivayet ediyor. Şıra nedir?
Tatlının şeyi değil mi?
Evet, tatlı için yapılmış olan çok şekerlenmiş bulunan şey o hemen tüketilme durumunda olmalıdır.
Şerbet gibi.
Fazla bekletildiği zaman kişiye sarhoşluk verme halinde olur. Altın ve gümüş kaplarda yeme ve içmenin yasaklığı. Altın ve gümüş kaplarda yemenin ve içmenin yasaklığı ki bugün altın ve gümüş kaplarda yemek yeme durumunda olmuş olsak zaten o yemiş olduğumuz altın ve gümüş kaplarını hemen araklamak için sıraya girmiş olan birçok kişi olur. Bugün insanların evlerinde yemek ve yemek yemeleri için altından ve gümüşten kaplar yoktur. Fakat bu bazı Allah Azze ve Celle'nin kendine fazla mal verdiği kişilerin evlerinde bulunan tabaklardandır. Onları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne yapıyor? Nehyediyor. Bunu yasaklıyor. Hakem radıyallahu anhudan rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. İbni Ebi Leyla'nın şöylece aktardığını kendisinden işittim. Huzeyfe su istedi. Birisi ona gümüş kapla su içmesi için ona Gümüş kapla su getirince kabı ona fırlattı ve dedi ki, bundan yasaklandığım halde bu işten vazgeçmediği için ben o kabı attım. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gümüşten su içmeyi ve yemek yemeyi nehyetmesine binaen bu sahabe ne yapmamış? Hala o kabı atma halinde olmamış ve o gümüş kapla su getirip ne yapıyor? Huzeyfe radıyallahu anhu'ya ikram ediyor. Huzeyfe radıyallahu anhu da o su kabını alıp fırlatıyor. Oysa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem altın ve gümüş kaplarda yiyip içmeyi, ipek ve atlas kumaşlardan giymeyi ne yapmıştır? Yasaklamıştır. Bunları kullanmak dünyada kafirler içindir. Ahirette sadece sizler içindir diye buyurdu. Yani dünyada altın ve gümüşten kaplarımız yok diye üzülme halinde olmayalım. Allah Azze ve Celle ne yapacaktır? Dünyada altın ve gümüş kapları kullanmayan kişilere ahirette altın ve gümüş kaplarla ikramlarda bulunacak. Onların önüne gelmiş olan bütün yiyecekleri, bütün içecekleri en pahalı olan altınlardan, elmaslardan ve gümüşlerden olacaktır. Bunu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize haber vererek Müslümanların üzülmemeleri gerekliliğini belirtiyor. Ve kişi ayakta su içebilir mi? Bugün Müslümanların yaşamış olduğu ve Müslümanların yapmış olduğu uygulamaların veya insanların fazlasıyla bu fiile yöneldiklerini görmekteyiz. Bu noktada Enes bin Malik radıyallahu anhu'dan gelmiş olan rivayete göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ayakta su içmeyi ne yapmıştır? Yasaklamıştır. Yemek yemek nasıldır denilince o daha kötüdür. Yani kişi ayakta yemek yeme halinde de olmamalı ve ayakta su içme durumunda da olmamalıdır. Fakat bu noktada Buhari'de geçmiş olan, Müslim'de de rivayet edilen Hazreti Ali radıyallahu anh'dan gelmiş olan bir rivayet var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nasıl su içtiğini size göstereyim mi diyor. Kabe'nin kapısının önünde. İçeride sahabeler var ve suyu ayaktayken içiyor. Bu uygulamasının alimler tarafından bize şerh edilmiş olduğu durum söz konusu. Alimler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zemzemi ayakta içerdi. Kıbleye dönerek zemzemi ne yapıyor? Bir dikişte ayakta içme durumunda oluyor zemzem suyunu.
Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin biraz önceki okumuş olduğumuz rivayete istinaden ayakta su içilmesini nehyettiği, yasakladığı da bize bildirilmektedir. Bundan dolayı bir Müslüman Hazreti Ali radıyallahu anhu'dan gelmiş olan rivayet bulunduğu için ayakta su içtiğini söylerse ki alimlerin açıklamış olduğu şerhe ittiba etmiyor veya uymuyor demektir. Ama biz takva noktasını tercih edelim, seçelim ve kendimiz ayakta su içmekten uzak kalalım. Ve yemek yeme durumunda olurken de ayakta değil oturarak yemeği tercih edelim kardeşler. Su ve benzeri şeyleri 3 nefeste içmek gereklidir. Ki 2-3 rivayet daha okuyalım ve kalalım kardeşler. İbn Abbas radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Develer gibi bir solukta içmeyin. 2 veya 3 nefeste için. İçeceğinizde ilk başlarken Bismillah deyin. İçmeyi bitirdiğiniz zaman ise Elhamdülillah deyin diye Efendimiz ne yapıyor? Bize tavsiye ediyor. Yani suyu içerken ne yapacağız? 3 yudumda içeceğiz. Başlarken ki ben su içeyim hem de göstermiş oluyorum. Bismillah diyoruz. Bir içtik. İkincide tekrar içiyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ki burada Bismillah'ı tekrar söylemek nedir? Eftaldir. Bismillah diyoruz. İkinciyi de içtik. Üçüncüyü içerken yine Bismillah deme durumunda olmamız eftaldir. Çünkü her işe başlarken Bismillah demek bize emredilmiş olan tavsiyelerdendir. Üçüncüyü de içtik ve elhamdülillah dedik. Yani suyu ne yapacağız? Bu şekilde içme durumunda olacağız kardeşler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 2 ve ya 3 seferde içmeyi ne yapmıştır? Bize tavsiye etmiştir. Kişi 2 seferde de içebilir, 3 seferde de içebilir. Bu sağlık açısından da faydalı olan bir uygulamadır. İçilen kabın içerisine üflememek. Yani kişi bardağı aldı veya su kabını, su şişesini aldı. İçerken ağzında tutarak içine tekrar üfleme durumunda ne olmamalıdır? Olmamalıdır. İçine üflememelidir. İbn Abbas radıyallahu anhu'dan gelmiş olan rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz içecek kabın içerisine üflemeyi ve kabın içine nefes almayı yasakladı. Kabın içerisine nefes alıp vermek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından yasaklanmış olan bir uygulamadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Tatlı ve soğuk şeyleri ne yapardı? Severdi. Tatlı ve soğuk olan yiyecekleri sevme halinde olurdu. Ayşe validemizden gelmiş olan rivayete göre şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin en çok sevdiği içecek tatlı ve soğuk içeceklerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin en çok sevdiği içecek tatlı ve soğuk içeceklerdi diye Efendimiz'den Hazreti Ayşe validemiz ne yapıyor? Bize bildiriyor kardeşler. Biz de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu uygulamalarına dikkat eden, riayet etme durumunda bulunan kullarından olalım ve hayatımıza bu rivayetleri geçirelim inşallah. Zira hayatımızın içerisine Efendimizin uygulamalarını geçirdiğimiz zaman ecir ve mükafat alacağız, sünnet işleme durumunda olmuş olacağızdır. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin uygulamalarını hayatımıza geçirmez, hayatımızda Resulullah'ın yaşantısı yer almaz ise bütün rivayetlerde kendi görüşlerimizle amel etme durumunda olur isek zarar edenlerden oluruz. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ayakta bevletme durumunda olmayı ne yapıyor? Nehyediyor. İki defa ayakta bevlettiğine dair bize gelmiş olan rivayet var. Çöplükte bulunduğundan dolayı çöplüğün arka tarafında veya açık bir meydanda iken insanlar kendisini görmemesi için ayakta bevletmeyle karşı karşıya kalıyor. Fakat bugün Mutezile mezhebinin içerisinde bulunan alimlerin bu uygulamaları alıp da ayakta bevledileceğini söyleyerek ayakta bevletmenin önünü ne yapıyorlar? Açıyorlar. Ve kişideki oluşmuş olan hastalıklar bu noktada oluşmuş oluyor. Yani kişinin idrar yollarının tıkanması ayakta bevletmesinin bir neticesidir. Biz iki tane rivayeti değil, alimlerin bu noktada ehli sünnet vel cemaatın, muhaddis alimlerin yapmış olduğu açıklamalardaki açıklamalara riayet etmek zorundayız. İçmiş olduğumuz su da aynı şekilde nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin buyurmuş olduğu bütün rivayetlerden ortaya çıkan sonuçtur. Yani ayakta değil oturarak içilmesidir. İki tane rivayeti alıp da Resulullah'ın diğer zamanda rivayet etmiş olduğu diğer rivayetlerden yüz çevirmeye hiçbir lüzum yoktur. Biz Resulullah'ın uygulamalarına sebat eder ve o uygulamalara devam edersek zarar edenlerden değil mükafat elde etmiş olanlardan oluruz kardeşler. Bunu da sakın ola ki ne yapmayalım, unutmayalım ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yemesini, içmesini, oturmasını, kalkmasını, Mecliste konuşmuş olduğu konuşmalara varıncaya kadar her birini hayatımıza geçirmek ile biz yükümlüyüz. Bu Efendimizin buyurmuş olduğu rivayetler bizim cennete gitmemiz için buyurulmuş olan hadis-i şeriflerdir. Bu hadislere uyanlar, bu hadisleri yerine getirenler cennete gidecek olanlardır. İmanlı bir şekilde yaşamalarının neticesinde kardeşler. Sözlerimin içerisinde hatalı kelimeler var ise tamamı ile bana aittir. Doğru olan bütün kelimeler ise Allah Azze ve Celle'ye, Resulüne ve alimlere aittir. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent estağfuruke ve etûbü ileyk.